Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte ahşap burslu çanta öreceğiz. Benim bursum şu şekilde yuvarlak tabanlı bir burs. Bu yuvarlak taban ama e, illaki yuvarlak taban örmemize gerek yok. Ben dikdörtgen taban üzerine öreceğim. Dikdörtgen taban üzerinde burslu çantalar daha güzel oluyor. E, ben biraz inceledim. Şimdi bize öncelikle ölçüler lazım. Ama daha öncesinde tığımın numarasını vereyim. Tığım dört buçuk numara. İpim de iki yüz gramlık rafya ip. Şimdi benim bursumun şöyle çapının ölçüsü on beş santim. Bakın on dört buçuk on beşe yakın. Bir de bize şöyle çevresinin, iç çevresinin ölçüsü lazım. Bunu da ben şöyle dikkatlice mezuramı yerleştirip daha önceden ölçtüm zaten. kırk dört santime denk geliyor arkadaşlar. Bakın kırk dört santime denk geliyor. Şimdi dikdörtgen tabanını örmemiz için öncelikle zincir çekmemiz gerekiyor. Ben on beş tane zincir çektim. Şöyle zincirimi şöyle yerleştirdiğim zaman çantamın çap-, çapına ya da şu şekilde de yerleştirebiliriz. Bakın şöyle yerleştirdiğim zaman iki taraftan bir buçuk iki santim kadar boşluk kalacak. Bakın bir buçuk santim şurada, bir buçuk santim şurada. Yani yaklaşık üç dört santim, e, toplamda iki taraftan boşluk kalması gerekiyor. Yani, e, tam birebir olmayacak. Şimdi dikdörtgen tabanımızı örmeye başlıyoruz. Ben normalde sık iğne ile başlayan işlerimde zincirimi şöyle ters çevirirdim ama bu defa, e, şu t-, taban kısmı bittikten sonra yeni bir işlem göstereceğim. O işlemi, o işlemi yapmam için de düz, e, düzden batmam gerekiyor. Şimdi ilk sık iğnemi yapıyorum. Sırası geldiğinde o tabandaki işlemi de hep beraber yapacağız. Bakın düzden batarak ilk sık iğnemi yapıyorum ve sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yaparak ilerleyeceğim ta ki şu noktaya gelene kadar. Sıra sonuna geldim sık iğneler yaparak. Şimdi tam şu tepede son noktamız burası. Şu ipimi de elimde tutarak tam bu noktaya üç tane sık iğne yapacağım. Aynı noktaya üç tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, çünkü dönebilmek için bu şekilde arttırma yapmam gerekiyor. Bakın üç tane sık iğne yaptım. Şimdi hemen yanındaki noktaya bakın, tam şurada bir başak var. Başağın tam karşısındaki noktaya Sık iğnemi yapıyorum. Bundan sonra tek tek batacağım. Bakın yine şurada bir başak var. Bunun karşısına bu, bu ipimi de arada yürütüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Tek tek batıp birer tane sık iğne yapacağım. Evet, sıra sonuna geldim. Sık iğneler yaparak. Bakın son, son sık iğnemi de şu alt taraftan esneteyim. Buraya yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapmıştık? Burada her nokta, aynı noktaya üç tane sık iğne yapmıştık. Şimdi ben şu noktaya yapacağım arkadaşlar. Bakın üç tane sık iğneyi. Şurası tam orta çizgim. Buraya üç tane sık iğne yapacağım. Şurada yaptığım işlemin aynısını yapmış olacağım. İlk sık iğnemi yaptım. bir, iki ve üç. Şimdi buralara yine birer tane sık iğne yapacağım. Sıra sonuna kadar geleceğim. Bakın şu şekilde iki başta üçer tane arttırma yaptım. Buralarda da birer tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Ne yaptık arkadaşlar? İki başta aynı noktaya üçer tane sık iğne yaptık. Ve bu üçer tane sık iğne yaptığımız ilk noktaya geldik. Bakın şurada üç tane, şu noktada tam üç tane sık iğne var. Ne yapıyoruz şimdi? Bu ilkine batıyoruz. Şu üç tane sık iğne olan noktanın ilkine batıp buraya bu sefer üç tane sık iğne yapacağım. iki tane arttırma noktası elde edeceğim yani. Bakın şu şekilde yaptım. Hemen yanındakine batıyorum. Buraya da üç tane sık iğne yapacağım. Böylece iki tane arttırma noktası elde etmiş oldum arkadaşlar. Bakın hem şurada hem şurada iki tane arttırma noktam oldu. Şimdi diğer noktalara yine tek batarak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Buraya geldiğimde yeniden buluşalım. Evet, karşı noktaya geldim. Şimdi burada yaptığım işlemin aynısını burada da yapacağım. Ne yaptım? İki tane arttırma noktası elde ettim. Burası aynı zamanda köşeler olacak. Şu şekilde dikdörtgen tabanımızı oluşturabilmek için. Bakın burada da üç tane aynı noktaya sık iğne yapmıştık. Burası. Şimdi hemen bu üç tane sık iğnenin ilkine iki tane, üç tane sık iğne yapacağım. Aynı noktaya bakın. iki ve üç.
Şimdi yanındaki noktaya da üç tane sık iğne yapacağım aynı noktaya. Böylece iki tane arttırma noktası elde etmiş oldum. Bu aynı zamanda dikdörtgen tabanımızın köşelerini oluşturacak. Sonraki noktalara tek batarak ilerleyeceğim yine aynı şekilde şuraya gelene kadar. Buraya geldiğimde tekrardan karşı noktaya geldik.
Buluşacağız.
Şimdi burada yapacağım işlemi dikdörtgen tabanımız bitene kadar aynı işlemi tekrarlayacağız arkadaşlar. Örneği kurduk diyelim. Ne yaptık? Bakın iki tane arttırma noktası var. Ee, üç tane buraya yaptım. Aynı noktaya sık iğne. Üç tane de hemen yanındakine yaptım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın ilk üç tanesi burada. Hemen bunun birincisine bir tane sık iğne yapıyorum. İkincisine üç tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. İkinci noktasına. bir, iki ve üç. Diğeri de burada. Bunun da birincisine değil ikincisine üç tane sık iğne yapacağım. Ne yapıyoruz? Bakın. Birincisi burada. Tek batıyorum. İkincisine üç tane sık iğne yapacağım. Bundan sonra bu noktalara geldiğimizde, artırma noktalarına geldiğimizde bu işlemi tekrarlayacağız. Birinci noktasına değil, ikinci noktasına üç tane sık iğne yapacağım. Arttırmalarımı bu şekilde devam ettireceğim. Aynı zamanda da dikdörtgen tabanımın köşeleri oluşmuş oluyor. Diğer noktalara tek batacağım arkadaşlar. Bakın şu şekilde arttırma noktalarım ilerleyecek. Şimdi şuraya geldiğimizde tekrardan buluşalım. Karşı noktaya geldim yine. Şimdi burada yaptığım işlemi burada da yapacağım. Bir önceki sırada üç tane arttırma yaptığım, yani aynı noktaya üç tane battığım nokta burası. Şimdi bunun birincisine değil ikincisine üç tane sık iğne yapacağım. Buraya tek batıyorum. İkincisine üç tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yani arttırma yapıyorum. Aynı zamanda köşeyi oluşturmuş oluyorum. Şimdi aradaki boşluğa bir tane batıyorum. Tabi buradaki tek battığım noktalar da üst sıralara çıktıkça artacak. Şimdi bir tane, ikinci buraya batıyorum. Bakın şu bir önceki sıradaki arttırma yaptığım nokta burası. Bunun birincisine değil ikincisine arttırma yapacaktık. O zaman ne yapıyoruz? Buraya da tek battım. İkincisine üç tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya.
Bundan sonraki sıralar bu şekilde devam edecek. Şimdi daha sonra diğerlerine tek batarak ilerleyeceğim. Bakın yavaş yavaş dikdörtgen tabanım ortaya çıkmaya başladı. Köşelerim şu şekilde gidecek. Buralara da tek batacağım. Şimdi şurada bir kere daha gösterip sonrasında diğer işlemlere geçeceğim.
Yine karşı sıraya
Geldim. Bir kere daha burada göstereceğim. Bakın bir önceki sırada üç tane battığım nokta burası. Bunun birincisine değil ikinci noktasına artırma yapacağız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya tek batıyorum. Bir tane yaptım. Bakın şuraya iki tane sık iğne yapacağım. Üç tane yapacağım pardon. Bir, iki ve üç. Şimdi şu aradaki noktaları tek batacağım. Nereye kadar tek batacağım? Bakın ikinci köşem şurası. Onun da birinci noktası burası. Buraya da tek batacağım. İkinci noktasına üç tane sık iğne yapacağım. Yani burası birinci köşem, ikinci köşem oluyor. Buralara tek batıyorum. Buraya da tek battım. Birinci noktasıydı. Şimdi buraya üç tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde köşelerim ortaya çıkmış oldu. Dikdörtgen tabanımda. Bakın daha çok belli olmaya başladı. Şimdi buradan sonrasında tek batarak ilerleyeceğim yine. Diğer köşelerde de hep aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. İstediğimiz ölçüye gelene kadar. Bakın şu şekilde ördükçe dikdörtgenliği daha çok ortaya çıkacak. Ne kadar öreceğiz arkadaşlar? Ne demiştik? Şu dikdörtgen e, yuvarlak bursumuzun iç çevresinin ölçüsü kırk dört santimdi. Şimdi kırk dört artı dört olacak. Yani e, kırk sekiz, kırk dokuz da olabilir. Onu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Ben öreceğim. Ördükten sonra şu şekilde ölçeceğim. Burası kırk dört artı kırk dört yani e, dört yani kırk sekiz ya da kırk dokuz santim olana kadar öreceğim. kırk dokuz herhalde çok olur. kırk sekiz santim olana kadar öreceğim, öreceğim. Bakın bursumuzun iç çevresinin çapı, e, iç çevresinin ölçüsü kırk dört santimde. Artı dört kırk sekiz, yani şu şekilde ör-, ölçtüğüm zaman kırk sekiz santimi bulana kadar örmeye devam edeceğim. Sonra tekrar örme işlemini bitirdim.
Tabanımı
Bunu da nereden anladım? Videonun başında ne yapmıştık? Şu bursumun iç çevresinin ölçüsünü ölçmüştüm ve bu da kırk dört santim gelmişti. Şimdi, e, tabanımın da çevresini ölçeceğim ve kırk dört santimden fazla gelmesi gerekiyor. Eğer kırk dörte kırk dört yaparsak küçük geliyor. kırk dört santimden dört beş santim daha fazla olması gerekiyor. Yani kırk sekiz kırk dokuz santim olursa, e, şu bursa yerleşmesi, yani çantamızın duvarlarını da ördükten sonra bu bursa yerleşmesi daha kolay olacak. Hemen hemen birebir ölçü elde etmiş olacağız. Bakın arkadaşlar, ben bunu ölçtüğümde kırk sekiz buçuk santim, kırk dokuza yakın geldi. Tam istediğim gibi bakın. Yani kırk sekiz kırk dokuz santim. Şimdi bundan sonrasında ne yapacağım? Hiç arttırma yapmadan dümdüz öreceğim arkadaşlar. Her noktaya birer tane batacağım. Ee, ve artık arttırma işlemlerimiz sona erdi. Bu şekilde öreceğim. Ördükçe de çantam ortaya çıkmış olacak. Bakın şu şekle gelecek. Çantamın duvarları meydana gelmiş olacak. Ben bunu daha önceden örmüştüm. Denemeler yaptığımı söylemiştim size. Bu da yaptığım denemelerden biri. Tabii ben bunu ziyan etmeyeceğim. Başka bir şeyle değerlendireceğim. Bu neden olmadı? Çantamın tabanının çevresini ölçtüğüm zaman elli bir santim geldi. Bu elli bir santimde bu bursa biraz fazla geldi arkadaşlar. Biraz büyük geldi. Aslında yerleştirilebilirdi yine de. Yerleştirilmez diye bir şey yok. Çünkü hafiften toparlayarak yerleştirebilirdim. Ama sizlere tam ölçü verebilmek için e, bu bundan vazgeçtim. Yeniden ördüm daha düzgün ölçülerde. Şimdi duvarlarını örelim. Yeterince uzunluğa geldiği zaman tekrardan buluşalım.
Çantamızın örme işlemini bitirdik. Duvarlarını ördük. Ne yapmıştık? Çantamızın tabanını örmüştük. Bakın şuraya kadar. Tabanı ördükten sonra hiç arttırma yapmadan ben yirmi bir sıra ördüm. Şu şekilde bu ölçü benim için yeterli. Videonun başında ne demiştik? Ee, burada e, çantamızın tabanını tam ortasında ayrıyetten bir işlem yapacağımızı söylemiştik. Şurada güzel bir görüntü elde edebilmek için. Şimdi onu yapmak için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şurası orta çizgi. Orta çizginin tam tepesine batıyoruz. Ve ipimizi alıyoruz. Bakın şöyle içeriden tığımızı dolayıp, ipimizi tığımıza dolayıp şu şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın içten şöyle Elimle tabii bu iki ipi de tutacağım kaçmaması için. Daha sonra bakın şöyle sıradaki boşluğa batıyorum ve içeriden, kamerada gözükmesi biraz zor oluyor ama bakın içeriden şöyle yine tığıma ipimi doluyorum ve buradan ilmek çıkartıyorum. İlmek çıkarttıktan sonra da burada kaydırma işlemi yapacağım. Sonra sıradaki boşluğa batıyorum yine. Bakın boşlukları takip, takip ederek ilerliyorum. Sıradaki boşluğa battım. Yine bir tane ilmek çıkarttım ve kaydırma işlemi yaptım. Sonra tekrardan sıradaki boşluğa batıyorum. Yine alttan bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırma işlemini yapıyorum. Bu şekilde şu bitiş noktasına kadar kaydırma işlemi yaparak ilerleyeceğim. Bu işlemimizi de bitirdik. Bakın oldukça muntazam bir görünüme sahip olduk. İç tarafımız da bu şekilde temiz. Bakın şimdi bursumu koyuyorum. Birebir ölçüye sahip olduk arkadaşlar. Bu şekilde ördüğümüz zaman bursla uyumlu birebir ölçüye sahip olduk. E, bursumuza şimdi çantamızı yerleştirirken e, zorluk çekmeyeceğiz inşallah. Ne yapmıştık? Bir daha hatırlayalım. E, bursumuzun şöyle iç çevresini, yani e, çantayı yerleştireceğimiz e, alanı ölçtük ve ona çanta tabanını ördükten sonra bu ölçüye dört ekleyerek çanta tabanımızın çevresini o şekilde ördük. O ölçüye gelene kadar bizimki kırk dörttü. E, ne yaptık? Çantamızın çevresini, tabanın çevresini kırk sekiz kırk dokuz santim kadar geldi. Bu da oldukça uyumlu bir ölçü oldu. Şimdi ben e, çantama astar da diktim. Bunu yerleştireceğim. Daha sonra şu şekilde e, astarımı dikeceğim. Çantama yerleştirdikten sonra sonrasında da hep beraber e, bursumuzu yerleştireceğiz çantamıza. Astarımı diktim. Şu şekilde ve dört noktadan işaret aldım. Arkadaşlar bakın şöyle tabanımı şöyle eşitledim iki yanları ve buralardan işaret iğnesi taktım. Daha sonra şu şekilde çevirip bu iki yandan işaret iğnesi taktım. Yani dört noktada işaret iğnem var. Şimdi bursumu şu şekilde koyacağım ve şuralardan da sabitleyeceğim. Şu iki yandan bursumu bakın şu şekilde bağladım, sabitledim. Ee, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Orta noktamız, çantamdaki orta noktam burasıydı. Bursumun orta noktası da burası. Şimdi öncelikle ben bunu yerleştireceğim. Ee, buradan başlayıp devam edeceğim. Hatta şu iki orta noktalı, e, orta noktada vidalama işlemini yapacağım. Sonra diğer tarafları yapacağım. Düzgün olabilmesi için arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben şöyle bir tornavidadan yardım alacağım. Ee, bir şey fark ettim. Ben ilk noktayı yerleştirip vidaladıktan sonra diğer noktaları şu şekilde geçirmek daha kolay. Arkadaşlar bak, önce yerleştiriyorum. Vidamı çıkartmamışım. Bir tane de vida çıkartacağım. Evet. Şöyle hazırda dursun. Şimdi biraz daha yerleştiriyorum. Ben astarı biraz aşağıdan e, diktim. Çünkü kalınlık yapar, bursa yerleştiremem diye korktum. İyi ki de öyle yapmışım. Ve de ölçülerim gerçekten birebir geldi. İnşallah hiç sorun çıkmadan yerleştireceğim. Arkadaşlar ben şimdi ilk vidalamayı yapacağım. Sonrasını elimde yapacağım. Çünkü kamerada e, yani görüntüyü bozmamak için, odaklanabilmek için bayağı zorlanıyorum kameranın altında. Kamerasız daha rahat yerleştirilecek. Bakın şimdi ilk vidamı şöyle koyuyorum. Şöyle evde de bir yıldız tornavidamız vardı. Ondan yararlanacağım. Bu vidaya da uyumlu oldu. Yapamadım. Şimdi şu şekilde biraz şöyle elimden yardım alayım. Şu şekilde vidalıyoruz arkadaşlar. İyice vidayı sıkıp yerleştiriyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi tuttu. Şimdi şuraları yapacağım. Şu şekilde. Hatta şurayı ortalayacağım. Bakın şu iki e, yanı ortalayacağım. Şimdi buradan e, bu tarafa doğru geleceğim. Ve bu noktalara geldiğimde de vidalama işlemini yapacağım. Sonra da finale geçeceğiz.
Vidalama işlemini bitirdim ben. Bakın şu şekilde oldukça muntazam ve güzel bir çanta oldu. Ben daha önceden şu şekilde zincir almıştım. Bu ahşap bursların hepsinde şu şekilde çanta saplarını takmak için aparatlar oluyor. Dilerseniz bu şekilde zincir ya da başka çanta saplarından faydalanabilirsiniz ya da hiç takmayabilirsiniz de. Evet, videomuzun sonuna geldik. Oldukça güzel ve muntazam şık bir çanta oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince bütün püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Videomu beğenip yorumda bulunursanız, abone olursanız sevinirim. Başka videoların gelmesi için de abone sayılarımızın artması, beğenilerin çoğalması ve e, yorumların olması gerekiyor. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.